Trolltek'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün New Star Manager oynayacaktık. Zaten öbür videoda dediğim gibi bugün birazcık ses konuşacağım. Yine kendi başıma evdeyim. Arkadaşlar ben 2 gün hasta, yani ben dün hastaydım zaten biliyorsunuz. Bugün de rapor verdiği için doktor. Şimdi arkadaşlar hani Batuhan Yılmaz diye benim bir tane arkadaşım vardı ya. O benim kariyerim yapıyordu ya, ben de onun kariyerini yapacağım. Yani teknik direktör kariyerini yapacağım gibi bir şey arkadaşlar. Zaten bize öğretiyor biliyoruz. Şuraya en yakın. Arkadaşlar bunu biliyoruz ama siz de böyle güzel ayrıca oyuncuları koşu yapmalarını da ayarlayabilirsin. Bir yol çizelim. Şöyle güzel bir yol çizdik. Tamam, şimdi ok yeşile doğru bakın. Çalım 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 çalım. Hop bitti. Şimdi öyle bir sert şut çektim. Gol. Sonraki şimdi geleceğiz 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 geleceğiz. En sevdiğim de kaymak. Tamam. Şimdi idimiz. İdimiz nedir? İdimiz. Adımız Batuhan. Bir de bu var. Yılmaz. Türkiye'li arkadaşlar. Tamam bir kadroya bak. Aynı adamlar var ama. Evet. Maça çıkalım hadi bakalım. Biz de beyaz formalar giyelim. Oo, kadrolar güzel. Siz de kadrolara bakın. Kadrolara baktınız ve maça başladık. Bayram 50 oynadı. Penaltı. Şu tam köşeye bırakacağım. Bırak be. Akbay. Akbay, Cüneyt Akbay. Akbay. Nevstar maça çıkıyor. Kardeşim. Dört yaman durumdan ince derinde. Olmadı. Batur git Batur. Nasıl atacağım? Tam köşeye ah be. Nevstar hücuma çıkıyor.
Sus kardeşim ya. Ya geri zekalı ya. Şöyle tam penaltı çiz. Boş kale. Batur attı. Adam çabayı yakacak. Dünyama durumda gelerince. Nevstar topu için ileri çıkmaya. Yürü yürü yürü. Bir bok da yürüyemiyor. Oo, şimdi buradan bir şut çeker miyiz? Uy, nereden daha şut çektik lan? Hakim Ziyech'e döndük. Neredeyse her gün uzun videolar geliyor shorts. Video fikri verin bana. Oğlum Açay. Ana. <coughs> Sesim birazcık çıkmıyor arkadaşlar. Oğlum yeşildekiler bizim yoruldu. Benim hoşuma gidiyor. Oh be, saldı şimdi. Şimdi nasıl yapabiliriz? Şu ah be, yukarıdan gitmedi. Olsun olsun. Nevstar orta sahada. Sen al. Önüne doğru kalırız. Tamam. Maç bitti. Bakalım George tutmuş kaleyi buldu. Orta sahamız oyunu kontrol etti. Topa hakim olduk. Nevstar müthiş bir performansla Ankara Gücü karşısında 3-1 galip gelip sürpriz yaptı. Deplasmanda yendik lan. 14'te miyiz lan? Olsun. Daha yeni çıktık. Tamam, antrenör kartı. Hadi bir kadroya göz atalım. Şunlardan. Eksi sen top sürmeyi bilmiyor muydun? Asistan seçimi dedik. Maç. Manisa ile yapacağız. Tamam.
Tamam böyle yedeklere baktım. Kime çıkarız, kime koyarız diye. Evet, bir de onların kadrosuna toprak falan. Oğlum kaç kişi oynatıyorlar. Şimdi bir doğaçtan. Hadi hücum oynayalım. Havayı kurtardı ve topu tuttu. Aferin lan havayı. Sesim niye çıkmıyor? Nevstar. Yürü yürü yürü. Oo. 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 Şimdi şut. Mükemmel bir gol. Akbay attı. Batuhan Yılmaz. Taktik verdi ve Akbay attı. Nevstar paslaşarak. Hay ben senin. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. El mi yaptı lan? Sanki el yaptı. Yürü yağdır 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 yağdır. Lan gitti top. Taça. Manisa gol pozisyonuna gidiyor. Dural Aydoğdu ama top dışarı. Nevstar hücuma çıkıyor. Bu oyunu hiç oynamazdım arkadaşlar. Sizin için oynuyorum. Şimdi buradan bir şut gelir. Mükemmel bir gol attık. Ekşiyle. 2-0. Devre arası neyse. Hakem Manisa için köşe vuruşları, topu yeniden her yerde kimse yok. Havayı topu dikti. Şimdi böyle. <laughs> Allah'ım ya. Ata sen çamurlu zeminde mi? Ha. Başar. Top direği yalamış. Durel Alparlık top golü kaçırıyor. Nevstar servis vuruş mu? Tam. Buradan vursak zaten. Çok saçma. Şöyle birazcık gidelim. Dur. Şut. Şut kaçtı birazcık ama olsun. Toprak topu aldı toprak. Evet. Orta sahada onlardan üstlük geldik. Çoğu şutumuz kale buldu. Harika bir sonuç. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Bu video birazcık kısa oldu ama yine de olsun Batuhan Yılmaz kariyerimiz güzel oldu. Bu video da buradan sona erdi. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlarım.